Tarih on dokuz Ekim iki bin yedi. Yer Maltepe Zümrütevler Fizik Rehabilitasyon Merkezi. Mahmut Efendi Hazretlerimizin etrafında hoca efendiler, yıllarını onun sohbetlerinde geçirmiş gönül ehli insanlar vardı. O gece sırlar konuşuldu. O gece hak ile batıl birbirinden ayrıldı ve o an kamera kayıttaydı. Çünkü o görüntü Efendi Hazretlerimizin son şeyh olduğunu ispat eden en büyük delildi. Bu kayıt geçmişin gölgesine değil, hakikatin kendisine ışık tutmaktadır.
İşte çağırıyorlar bir toplantı için. Hasan Efendiler, Mustafa Efendiler toplantı yapalım diye hocaları çağırıyorlar. Bize gelmişler dediler. Bize gelmişler. İşte bir şey yazı, bir yazıya dökeni falan bir şeyler.
Zalim diyor.
İşte nasip neyse o olur. Bu buyuruyor.
Nasip neyse
İşte bunun üzerine gitmenin bir şey lüzumu yok.
Ben şimdiye kadar böyle bir şey demedim diyor.
Evet.
Tayin ettiği biri var mı? Açık soruyor.
Tayin ettiğiniz biri var.
Yok diyor.
Yok yok.
Yok.
Evet, tamam.
Tamam da yok.
Öyle soruyor.
La diyor da. Naam demiyor yani.
Mahmut Efendi Hazretlerimizin açık ve net beyanıyla ne Hasan Efendi'ye ne de Fikri Doğan'a herhangi bir halifelik verilmemiştir. Söz kameraya kaydedilmiş, şahitlikler birer birer yazılmıştır. Ben kimseyi bırakmadım buyuran Efendi Hazretlerimiz, şeyhliğin ve feyzin kapısını yalnızca kendi üzerinden açık bırakmıştır. Hak söylenmiştir ve hak kıyamete dek batıla galip kalacaktır. Bu gibi hakikatlerin gün yüzüne çıkmasını istiyorsanız kanalımıza abone olun, bildirimi açın. Çünkü her yeni videoda perde biraz daha aralanıyor. Gerçeği birlikte arayalım.